Bu işe otuz senedir yapıyorum. otuz senedir balık tutuyorum. Yiyeceğim kadar, öyle satmak, ticaret falan bir maksatım yok. Hem eğleniyorum, hem yiyeceğim balığı tutuyorum. Hem temiz hava alıyorum. O da bize güzel geliyor yani. Denizin dalgası müzik yerine geçiyoruz. Düşersin, dikkat et. Balıkçı işi sabır işi. Bazı ikili gelir, bazı fur gelir. Ee, gelmediği zaman isyan etmeyeceksin. Geldiği zaman da şansına gelmiş olacak. Küçükleri atıyoruz.
Aynen. Atalım küçükleri.
Bak bu kadar balığı kovaya koymaya gerek yok.
Onlarla.
Bak bu kadar balığı da denize atıyorum.
Evet. Evet, atalım.
Büyüsün gelsin.
Aynen.
Büyüyüp gelsin yani. Katliam yapmayacağız. Aslında her birisi bunların canlıdır arkadaşlar. Biz de yiyeceğimiz için, riskimiz için atıp tutuyoruz ama büyüklerini alıyoruz. İki tavalık oldu mu, bak, bir tavalık oldu mu, yiyecek kadar oldu mu yeter diyoruz.
Evet, büyükler burada.
Fazlasına gerek yok.
Evet.
Tüm izleyicilere teşekkür ederiz bizi izledikleri için. O videonun altına yorum da yapabilirler.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşım, bütün genç arkadaşımıza abone olun. Benim kanalım değil ama genç arkadaşlara, gençlere destek oluyoruz.
Eyvallah. Sağ olsun dayı da burada bize eşlik etti. Beraber balığımızı tutuyoruz.
Bütün gençlerin önünü açmak lazım.
Gördüğünüz gibi.
Bütün gençlere destek olmak lazım.
Evet.
İş hayatında, geleceklerinde bilmediği bir şeyleri öğretmekte.
O zaman herkese rastgele, izleyenlere teşekkür ederiz.
Herkese rastgele, izleyenlere teşekkür ederim.
Kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Alaplı Limanı burası. Zonguldak Alaplı, gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Herkese rastgele diyoruz. Görüşürüz.